Ezanla beraber gidiyoruz. Sen hazırsın değil mi? Tamam, sen bizi.
Çok kral atladı abi.
Polis gelip bizi aldı.
Şuraya bak.
Görünmüyor ki abi oradan. Abi aşağı inerken zaten şeyde görüntüleri göstereceğim. Bunun kepenkleri görünüyor. Ondan sonrası görünmüyor.
Çektin ya.
Muhtemelen 10. metrede falan
Tabii canım, onları
Çektin mi aşağı inerken?
Şurası önüne geliyor ya. Biraz daha açıkta olsaydı.
Ne al yavrum?
Hocam paraşüt hallederim ben. Kalsın burada. Hocam önce siz çıkın.
Tamam, ben o zaman biraz yol vereceğim paraşüte.
Tamam.
Tamamdır abi.
Dur abi yavaş oldu derken bir dakika.
En yaşlı, en alçaktan atlayıp en alçakta paraşüt açan adam olmak için, sporcu olmak için çalıştık. Allah burada da yardım etti, yaratan. Bundan sonra 10 gün 10 gece bir akvaryumda dünya en uzun kalma rekoru var. David Blaine Amerikalı'nın rekorunu kırmaya çalışıyorum. Bir de yakınlarda 178 ton ağırlık kaldırma var 24 saatte. <laughs> Şimdi bu benim için çok önemliydi bu köprü.
Nasıl yani, neler hissettiniz o adrenalin anlatabilir
Bunu karıma <laughs> hediye ediyorum bu atlayışı. Biliyorsunuz Duygun Yarsuvat Bey, profesör, kulüp başkanımız oldu. Birçok rekora onlar sponsor olacak artık Galatasaray. Türk amatör sporcularına hediye ediyorum bu rekoru da ben.
Hocam bir dahaki sıra 3. köprü mü var acaba?
<laughs> Yazdım Cumhurbaşkanımıza sağ olsun, Başbakanımıza. Neden ben yazdım? Bir Amerikalı, bir Fransız, İngiliz sıraya girebilir açılışta. En başa beni yazsınlar diye. Bir de bunu Türk bayrağından yapılabiliyor bu. Türk bayrağından olursa onu da atladıktan sonra herhalde Cumhurbaşkanımıza hediye ederim.
Yani açılışta 3. köprü
Başlangıçta bir haftadır uyuyamıyoruz heyecandan. Eşim hele hiç uyuyamıyor, hissediyorum ben gece tıngır mıngır dolaşıyor falan. Hani izin aldık falan gerçi validen, Asayiş Şube Müdürüm çok sağ olsun. Çok yardımcı oldu. Gelirken böyle endişeli geldim yani ben. 20 metre kala açacağız, görüldüğü gibi açıldı. Biraz sonra suya girdim hemen. Bunları tabii hiç kimseye tavsiye etmem. Hele gidip intihar ediyorlar falan ya. Onlara söyleyeyim, hayat çok tatlı. Oraya çıkınca anlıyorsunuz hayatın ne kadar tatlı olduğunu.
Hangi gazete bu ya? Hürriyet, İhlas Haber Ajansı.
Efendim abla.
Arkadaş düzeltti beni Yavuz Sultan Selim diye. Ondan sonra Yavuz Sultan Selim'den de atlayacağım. Cumhurbaşkanımız ve Başbakanımızın izniyle inşallah.